Pespayeme kindarım.
İstetir bak hislerim tetikledi, istenen neyse verme hiç. Siste pustu piste kondu durdu uçtu yine gide gele benle bit. İstedim durup bekledim yine ve isteyenleri de sevmedim. İstediğim tekillilik değildi ama mutluluk neden sen tetik. Çekti gitti bekleyen nakit yine bekledik şarkı kaydedip. Durmadan kartı kaybedip. Kaybolan kartı bildirip. Kaydolan kaydım mikse gitti kablolar ve kaybı vermedi. Kaybolan kaydı kaydettim yine korkudan yakın kim benim. İstenen evime alınmadıysa da velvelemde var pi tabi. Pek seversiniz tertemiz. Bundan aşağısı derdimiz. Ama durmayız ve dirayet bizde yorulmayız. Bizden kötü bahsedenlere de geri verir bunu ve de kudurmayız. Sokak butik tam takım. Kumaş kıyak bol kesim. Murat ve Berat vardır.
Murat abiden tişört aldım.
Güney abi yapar çağır. Hasan abi arar çağırır. Er geç oradayız, yol biter bir gün.
Beta harcama es çağrı. Açık hep zamanın bağrı. Geçiyor zamanım dağılır. İlkbaharımın en bol gününde dört gecelik neşe ve de yok kahrı. İyi bağrını anda alır ben. Darılırım kafam dağılır. Pespayeme kindarım.